Ben burada sensizliğe yanarken, elini bir kez tutmak için dua ederken, o koca şehrin her sokağı sana ait ayak izleri taşıyor. Bir gün, elbet bir gün gözlerine bakmak için bu viran şehirden sana geleceğim. Ama bir vakit, ama beş vakit sonra. Belki bulacağım, belki de unutulacağım. Gün gelir de karşılaşırsak yüzüme bakıp neden geldin yoksa neden geç geldin diye soracak mısın? Ya da buğulu gözlerle geçmiş olsun diyerek gidecek misin? Sen o keder dolu gülüşünle celladım olup da boynuma ilmeği geçirdin. Peki hangi yabancı yürekte acını dindirdin? Alaylı gülüşlerinle hep yüreğimi deldin. Anladım, anladım be gülüm. Sen beni hiç sevmemişsin.